Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gazoz kapaklarından geri dönüşüm anahtarlık yapacağız. Bu bir istek videoydu, geri dönüşüm videosu gelsin diye. Şimdi o videoyu gerçekleştirmeye çalışacağım. Peki bu anahtarlık için malzemeler ne derseniz makas, sonracığıma gazoz kapakları, ojeler, silikon ve anahtarlık ucu. Şimdi bu anahtarlığımız makaron şeklinde olacağı için toplamda 6 tane gazoz kapağına ihtiyacım var. Şöyle birleştirip boyayacağız. Böyle düzgünlerini seçip geleceğim. Evet arkadaşlar, bu kadar böyle yetecek. Tencere kapak gibi oturmaları lazım. Bunlar böyle açacakla açılmış gazoz kapakları. Siz de öyle seçin. Şimdi bunları renklerimizle, ojelerimizle boyayacağız. Şimdi ilk takımı mavi ile boyayalım. Evet, boyadık arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de boyayıp gelelim. Evet arkadaşlar, yaptım, boyadım. Şimdi bunları da kuruttum. Birbirlerine silikonlayacağız. Evet arkadaşlar, silikonum eridi. Şimdi bunları şöyle yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi şöyle hepsini yapıştıracağız böyle. Ve arkadaşlar yapacağımız şey başka bir şey şu. Şimdi bu makaronların içinde beyaz dolgu oluyor. Onları yapacağız. Şöyle birazcık şöyle bunları yapıyoruz. Zaten böylece yapışmayan yerler yapışıyor. Yapışıyor arkadaşlar. Evet, yaptık. Böyle kurusun. Sonra hepsini yapıştıralım, gelelim. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Üçüne de bence çok tatlı oldular. Böyle bile hani kullanabilirsiniz. Hani ne bileyim anahtarlık yapın, kolye yapın, her türlü kullanabilirsiniz. Şimdi bunlar kurusun arkadaşlar. Böyle koyacağım. Kurusunlar. Sonra boyayacağız. Arkadaşlar tatlışlarına bakın. Evet arkadaşlar, kurudular. Şimdi şu silikonla yaptığımız yerleri beyaz boyayla, akrilik boyayla kaplayacağım. Ben ojeyle, benim beyaz ojem bitmişti. O yüzden akrilik boyayla boyayacağım. Böyle yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım artık arkadaşlar. Kurusun, sonra yapıştıralım artık. Evet arkadaşlar, silikonlayacağım.
Evet, silikonun gelmesi için bekledim bekledim. En sonunda zorla geldi. Getirdim. Şimdi en alta yeşilimi koyuyorum. Şöyle birazcık şey olacak. Hani şöyle şöyle yapacağım. Sonra en üstüme maviyi koyuyorum. Ortada pembe olacak. Pembe maviyle şey çok yakın renkler olmaması için. Şöyle maviden şöyle koyuyorum arkadaşlar. Böyle birazcık kaydırdım. Öyle yaptım. Bence şimdiden güzel oldu. Şimdi bunu da anahtarlığı da buraya takacağız. Şimdi şu anahtarlığı da şuraya şöyle yapıştıracağım artık arkadaşlar. Unutmuşum yapıştırmayı. Şöyle iyice bastırıyorum. Zaten iyice içine sokturabilirsem daha iyi olacaktır. Evet. Evet arkadaşlar, bence çok tatlı oldu. Böyle ele avuca sığmayan çok şirin bir şey oldu. Arkadaşlar eğer siz de böyle yapmak istiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.